İsmail abi yoldayız biz. Evet evet merak etme. İşte bütün verdiğin sipariş hepsi. Servise kalacağız dedi ki İsmail abi. Tamam hadi merak etme. Araba kullanıyorum ben, kapatıyorum hadi. Allah Allah, sabahtan beri bin kere aradı ha. İnsanın iki ayağını bir pabuca sokuyor.
Ne yapsınlar Mukaddes onlar da, ne yapsınlar? Telaşları var onların da, telaşları.
Öyle de yani böyle yangına çağırır gibi neredesiniz neredesiniz? Sanki sabah kahvaltı masasına peynir yetiştireceğiz ha. Bunların kesin adamları yok. Sıkıştılar tabii. Keşke daha fazla para isteseydim.
Aa, olur mu yenge öyle fırsatçılar gibi?
Evet fırsat ne var? Kaç kere yaşaranlar gibi adamlar düğün nişan yapıyordu, bizi işe çağıracaklar. Allah Allah. Üstelik düğününü yapıyoruz bana bak. Paraya ihtiyacımız var paraya. Oho sen tabii Mustafa ile mıç mıç mıç. Dünyadan haberin yok ha. Kolay mı çeyiz yapmak?
Her şeyimi işledim. Hiçbir eksiğim yok benim. Çeyizim hazır. Mustafa da beyaz eşyaları sizinkilere yük etmeyiz, yavaş yavaş alırız dedi.
Alsınlar tabii. Görsen şimdi Halide Hanım'ı yedi mahalleyi gezer yok kıza bir şey vermediler diye. Umrunda da değil ha. Ne yaparsa yapsın. Kendimizi zaten zor geçindiriyoruz. Açsınlar onlar da kesenin ağzını, cimrilik yapmasınlar.
Yok Mukaddes, onlar öyle insanlar değil, öyle insanlar değil. Canı gönülden yapıyorlar. Fatmagül'ü çok seviyorlar onlar, çok.
Seviyorlar tabii. Alana kadar. Aldıktan sonra göreceğiz bakalım onları.
Mukaddes niye öyle diyorsun? Kızın moralini bozuyorsun. Deme öyle, deme. Boş ver.
Aman bir şey demiyorum. Hepsi mübarek olsun.
Anne yılan!
Ay nerede? Nerede? Eşek kafalı. Yüreğime indiriyordum be oğlum.
Korktun mu? Korktu benim annem. Dur sana su vereyim dur. Baba ne haber?
He, gördüğün gibi.
Al şunu iç anne.
Ver baba ver. Sen biraz dinlen.
Çalış çalış. Biz de ananla çay içelim he.
Eline de yakışsa bari.
Ben denizci adamım anne. Bu kadar anlıyorum topraktan.
Sabah sabah nereye gittin sen haber vermeden?
Fatmagül'ü görmeye gittim. Niye, ne oldu ki?
Selami kaptan geldi seni görmeye. Ben de içeride uyuyorsun diye biliyorum. Çağırayım dedim adamı. Aa, bir baktım yoksun. Mahcup oldum. Birbirlerinden haberi yok diyecek adam.
Aman desin, ne olacak ki?
Ara bari, ayıp olmasın.
Tamam, akşama göreceğim onu zaten, boş ver.
Ne istiyor senden?
İş teklif ediyor. Gel gemilerde çalış diyor.
Sakın ha Mustafa, sakın. Bir gidiyor aylarca geri gelmiyor o. Karısından da bu yüzden boşandı. Gencecik kızı bırakıp gidiyor aylarca. Zavallı kız bu yüzden bunalıma girdi. Ailesi de çekti aldı kızlarını.
Ama çok iyi para veriyorlarmış anne.
E verirler tabii. Yurt dışına sefer yapıyorlar.
Evet öyle.
Gelmez öyle işler sana.
Başkasının teknesiyle balığa çıkmakla ne uzar ne kısalırsın diyor Selami Kaptan.
Ya bakma sen öyle başkasının söylediği lafa.
Vallahi ben de ileride kendi teknemin sahibi olmak istiyorum. Öyle çok değil. Birkaç sene çalışsam, biraz da para biriktirsem ne olur?
Sen niyeti bozdun galiba.
Vallahi baba gerçekten düşünüyorum. Yani burada bu şekilde bir şey olacağım yok.
Fatmagül ne diyor bu işe?
Ona daha bir şey söylemedim. Ama ne diyecek? Mecburen kabul edecek. Para lazım.
Oğlum her şey para demek değil. Bak yakında evleneceksin. Tek başına bırakıp gideceksin kızı. Ne yapacak bir başına?
Bir başına mı? Sizin dibinizde ev. Yanınızda oturacak işte.
Aa, baya baya kafaya koymuş bu, gidecek emin.
Oğlum maceraya gerek yok. Gül gibi işin var. Çalış dur.
Ama baba çok para veriyorlar.
Ya kanma sen Selami'nin özendirmelerine. O adamın hayatı hayat mı be? Bak yuvası yıkıldı. Nerede akşam orada sabah. Tamam canım, yani herkesin hayatı böyle olacak demek değil bu. Ya o adamın bulduğu işten hayır gelmez.
Oo! Başladınız siz yine ya. Ortada zaten bir şey yok ki, sadece konuşuyoruz.
Tamam. Ben de ona göre konuş diye söylüyorum.
Murat! Bak hiç laf dinliyor mu? Koşma oradan oraya.
Bağırma yenge, ayıp bir şey diyecekler.
Elleme Mukaddes, elleme. Çocuk o, koşsun oynasın, elleme.
Bana bak, sen de çağır birilerini. Tek başına mı taşıyacağız her şeyi? Hadi.
Tamam tamam söylerim ben, tamam söylerim.
Ya şimdi herkes Erdoğan'da buluyor kabahati ama çocuk da bir yandan haklı ya. Öyle herkesin içinde koskoca adama tokat at, küfret olacak şey mi?
O da tutsaydı çenesini. Beni de zor durumda bırakıyor.
Ya Rıfat abi ne dedi çocuk ya? Ne dedi ya? Şimdi biz bize konuşuyoruz. Senin hakkını savundu, kendi hakkını savundu. Kusura bakma ama eniştem senin abin eziyor sizi. Senin emeğini sömürüyor.
Bu konuda Erdoğan'a fazla yüz verme.
Tamam canım, şimdi biz bize konuşuyoruz işte. Yıllardır senin nasıl Reşat Yaşar'ın yanında çalıştığını biliyorum. Erdoğan da öyle. Bizim Selim bir imza atmak için ofise zor geliyor. Yalan mı?
Ne yapayım Münir? Bu saatten sonra abime karşı mı çıkayım? Hele şu rüzgar enerjisi projesi bir imzalansın. Ortaya çıksın. Sonra sinirler de düzelir zaten.
O işin olacağı da yok ya. O da başka bir konu.
Niye?
Ya Turaner bu işin altından kalkamayacak. İzin falan alamayacak. Göreceksin. Bir ay sonra ortaya çıkacak. Zaten gelecek seçimde Turaner falan da yok. Bence sen hisselerini bir an önce elinden çıkar, sat gitsin.
Daha neler?
Çok ciddiyim ben ya. Bu spekülasyon falan durumları varken en yüksek fiyattan sat gitsin. Ben sana yardımcı olurum. Al yengeyi de yanına, Erdoğan'ı da. Reşat Yaşaran'dan bir an önce uzaklaşın abi. Sen istersen eder. Kur kendi imparatorluğunu. Erdoğan bu kadar istekli hırslı olunca uçarsınız siz. Yürür gidersiniz. Bu hırgürde çatışmada biter gider.
Ben de yoruldum ama ne düşüneceğimi de bilemiyorum artık.
Enişte, Rıfat abiyle yürüyüşe çıktık.
Ne bu surat Rıfat?
Bir şey yok suratımda.
Bak işte yaşaranlar. İşte onlar. Üçü de mi? Keloğlan'ı tanımıyorum da ikisi o işte. Ne bileyim gazetede falan görmüştüm.
50 yıllık kardeşim 2 gün sonra unutulacak bir şey için bana surat yapıyorsa ben de bunu unutmam Rıfat.
Surat falan yapmıyorum ben.
Yahu Erdoğan 2 gün sonra unutur. Amca amca diye koşar peşimden yarın. Sen beni üzdüğünle kalırsın.
Adamlara bak be. Üstlerine asilik akıyor ha.
Söyle ona bu gece nişanda bu tatsızlık bitsin.
Gelmeyeceğim diyor.
Yahu gelsin, gelsin elimi öpsün. Bu mesele kapansın.
Ya kendi haline bırakalım, sakinleşince gelir.
Bayağı kendi bilir.
Ben bir duş yapıp uzanacağım. Sonra görüşürüz.
Rıfat. Turaner Beyler erken gelecek, haberin olsun.
Tamam.
Görüşürüz Rıfat abi. Enişte. Ben de sana eşlik edeyim madem yürüyorsun.
Birazdan organizasyon şirketinin araçları gelecek. Kamyoneti çekin buradan.
Tamam tamam. Biz boşaltalım. Ben kamyoneti mandıraya götüreceğim zaten.
Büyük adam senin işte ya. Vallahi yine alttan alan sen oldun.
Ne yapacaksın?
Çok ayıp etti Erdoğan sana, çok. Yılanın başını küçükken ezmeli. Erdoğan daha tehlikeli olmadan önlemini al derim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.